Selamlar, selamlar arkadaşlar. Merhaba. Hazırlanıyorum gene. İş var. Şöyle giyindim. Gösterim, makyaj, saç makyaj daha hiç yok. Önce bir dişlerimi fırçalayayım. Bu arada oje sürdüm. Uzun zaman sonra oje sürdüm. Kot rengi, kot elbise bu arada bu. Kot giyince kırmızıyı ben çok yakıştırıyorum. Şöyle bir kırmızı oje süreyim dedim. Artık yaz gelmeye başladı. Eğer sandalet giyseydim ayaklarıma da sürecektim ama sandaletim, terliklerim daha yok. Yani hiç adam akıllı bir <laughs> terlik sandaletim yok. Sipariş ettim. Gelecek inşallah. Geldiğinde giyerim. Şimdi spor ayakkabı giyeceğim altına. Taş spor ayakkabım var falan filan. İşe gideceğiz. İşten sonra da arkadaşımla buluşuyorum. Benim liseden arkadaşım İstanbul'da o da ve onunla buluşacağım. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Buluşacağız, sohbet, muhabbet. Yani bugün birlikteyiz ama önce şu dişlerimi fırçalayayım. Sonra devam edeceğiz. Dişlerimi fırçalayınca hemen dişlerime bakasım geliyor. Şimdi şu saçımı kurttan kurtulayım. Bu arada spor yaptım. Chloe'nin yirmi üçüncü günde bitti. Son iki. Varan iki. Son iki arkadaşlar. Bir şey kalmadı. Bakalım nasıl olacak. İki gün sonra bitince şöyle güzel bir video çekeceğim size. Ölçü alacağım. İzmir'e gideceğim. Bir dört beş gün sonra öyle gözüküyor. Survivor bitince isterseniz bir izin yapabiliyoruz. Ondan dolayı bakalım. Şu anlık öyle gözüküyor. Umarım gerçekleştirebilirim. Çünkü çok özledim İzmir'i de. Saçımı nasıl yapsam acaba ya? Toplasam mı? Şöyle mi bıraksam? Çok mu sıradan oldum ya? Şöyle bir saçımı topladım. Bir makyaj yapayım. Yani bildiğin at kuyruğu yaptım ama duruma göre bakacağım. Bir makyajımı yapayım hemen. Krem süreceğim. Herkes şey demiş, Ebru kaşlarını doldursan mı falan. Sanırım dolduracağım. Ben hiç hayatımda kaşlarımı doldurmadım. Yani hiç almadım daha doğrusu kaş kalemi falan. Alayım bakayım. Bu saçımı hiç beğenmedim. Değiştireceğim. Şimdi şöyle makyajımı hemen yapayım. Kaşlarımı evet doldurmayı düşünüyorum ben de. Alacağım kaş kalemi. Daha şey durur. Düzgün duracağını düşünüyorum. Oh. Bir kremlendim. Hı hı. Oh.
Arkadaşlar şöyle kırmızı dedim ya, kırmızı oje. Şöyle kırmızı ruj süreceğim. yirmi beş. Bu böyle nar çiçeği gibi, çok seviyorum ve çok kalıcı. Kotla da kırmızı çok yakışıyor. Tamam. Hazırım, takılanıyorum ve saçımı bir daha düzeltiyorum ve gidiyorum. Bunu sıkacağım. Hazırım. Şöyle kot elbisemi göstereyim. otuz altı beden size söyleyeyim. Geçen sene göre bu da çok rahat oldu. Geçen yaza göre üç dört kilo daha gerçekten sıkı ve inceyim. O yüzden şöyle bir kot elbisemi giydim. Şöyle yakın çekim halka küpelerim var, altın. Bir de böyle uzun bir kolyem vardı. Onu taktım. Kırmızı ojeler, hafif bir makyaj. Şöyle altıma da bir spor ayakkabı giyeceğim taşlı. Bugün böyle hazırım. Yüzümü. Şimdi çantamı alıyorum. Bir de üstüme bir hırka alırım. Sonra artık gidiyorum. Şöyle ayakkabı giydim. Bunlar bayağı rahat. Şöyle gözlük, hırka aldım. Tamam. Artık görüşürüz birkaç saat sonra. Arkadaşlar size en son ben gündüz bıraktım hazırlanırken. İşten çıktım falan. Arkadaşımla buluştum. Şimdi göstereceğim kendisini. Bir şeyler falan aldık. A V M'ye geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Saat sekize geliyor ve ben akşam yemeği yemedim. Kanalda da biraz etiform atıştırmıştım. Bugün öyle geçiyor. Hava çok güzel. Ay ha, fotoğraf da çekilseydik ya, değil mi?
Olabilir.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben uzun zamandır vadiye, ya buraya gelmedim biliyor musun? Çok uzun zaman oldu.
Ben de gelmedim ki.
Çok uzun zaman oldu.
Pandemi sürecinde.
Ben taşındım ya. Taşından beri aylardır buraya gelmiyorum. Taşımadan önce benim burası çıkmaz mekanım. Ve akşam yemeği vakti arkadaşlar. Big Chefs'e geldik. Böyle köfteli, dolu dolu kase. Akşam yemeğim bu. Görüntüsü çok güzel değil mi?
Evet, çok
Ve arkadaşım Rabia. Annemin <laughs> adaşı.
doğru.
Liseden arkadaşı. Bizim bayağı kaç yıllık arkadaşımız. E, o, be, ve üniversiteyi bitirdik.
Yani beş yıl oldu. Beş yıldan fazla. Beş yıl İstanbul. Beş yıl İstanbul.
Evet.
Bir de dört yıl e, Türk Koleji'nde.
İzmir'de dokuz yıl.
Dokuz yıl olmuş ya.
Bir de biz e, yani aynı lisede okuduk. Üniversiteye geldik. Farklı üniversiteler ama mahalle semt aynı, değil mi?
Aynen, bir de komşuyduk.
Komşuyduk. Aramızda bir kilometre falan vardı. İşte dünyanın küçük olduğu buradan belli yani. Hiç düşünsene şeyimiz yoktu.
Aynen öyle.
Ee, hani hiç, evet.
Ne yapacağız, ne edeceğiz derken bir de aynı yerde.
Bir de sözleşip gelmedik.
Evet.
Ben dedi buradayım dedi. Aa dedim ben de orada falan. Benim yurdumun karşısındaydı senin evi. Sonra ben biraz üste taşındım. Gene bir kilometre vardı aramızda. Öyle biz buluştuk. Şimdi ben bunları yiyeceğim ve muhabbet sohbet konuşacağız.
Günaydın. Günaydın arkadaşlar. İkinci bir günden merhaba. Dün akşam size en son dışarıda bırakmıştım. Arkadaşımla buluşmuştum. Sonra eve geldim. O kadar yorgundum ki. Yani dün bütün gün spor yap, işte hazırlan, iş, sonra otur falan. Akşam eve geldiğimde geçti zaten. O yüzden uyudum, dinlendim. Şimdi biraz önce uyandım. Zaten kargo sesine uyandım. Kargom gelmiş. Biliyorsunuz artık yaz ta geldi. Ve benim hiç sandaletim, terliğim yoktu zaten, söylemiştim. Spor ayakkabı falan giyiyordum. Dün bile spor ayakkabı giydim. Keşke dün gelmiş olsaydı ama yapacak bir şey yok. Elbisenin altında ne güzel giyerdim. Öyle birkaç e, sipariş vermiştim ama hepsi gelmedi. Üç tane farklı bir markadan sipariş vermiştim. Şimdi sanırım bunda bir çanta, bunda bir tane terlik, daha çok çanta ağırlıklı olanı geldi. İki tanesi var. İzmir'de tatile gideceğim ya, yanımda götürmek istiyorum. Orada Ayvalık'ta, Dikili'de, Çeşme'de böyle giyerim diye düşünüyorum. Ondan da şimdi birlikte açalım bakalım beğenecek misiniz? Bu Ece'nin butiğinden aldım. Daha uygun fiyatlı hem de şey yani Nişantaşı'nda falan yeri var. Birkaç kere daha gitmiştim. Beğenmiştim, o yüzden oradan aldım. Hem de kadın canlı falan hep gösteriyor zaten storylerinde, hikayesinde. Benim de hoşuma gitmişti açıkçası. Öyle bir göstereyim size de. Ama başka bir markadan aldıklarım daha böyle güzel, daha çok taş tarzı, onu bekliyorum. Yani o en gözdesi. Bunlar daha çok çanta ağırlıklı. Bakalım onu da göstereyim denk gelirsek videoda. Evet, ilk çantam. Ya bu çanta çok tatlı bence. Bakar mısınız? Şöyle bir şey istemiştim. Bakın. Şöyle bir şey. Şimdi diyeceksin ki Ebru bunun içine ne koyacaksın Allah sen ya diyeceksiniz. Ama ben görsel olarak da çok beğendim. Evet, minnak. Zaten ben çok böyle inanılmaz eşya taşıyan bir insan değilim çantamda. Bu arada böyle şey de var. Zinciri de var. Altın zinciri şöyle. İçi böyle zaten şöyle göstereyim. Buna ne koyacağım? Kartımı koyacağım, anahtarımı koyacağım, paramı koyacağım. Zaten telefonum hep elimde, cebimde kalıyor. Böyle. İstersen böyle taşırım. Turuncu aldım. Kremi vardı, laciverti vardı, pembesi vardı, sarısı vardı. Ben turuncu hiç çantam yok. Şöyle turuncu aldım. Ben rengini daha çok beğendim. Her, kotlarla da çok güzel gider diye. Bu. İstersen böyle taşırım, istersen askılı taşırım. Bu birinciydi. İkincisi bu. Bu benim en çok hoşuma gidenlerden ve çok pratik bence. Zaten arkadaşlar Instagram'dan beni takip edenler fotoğraflarımı görürler. Ben bunu paylaşırım. Arkadaşlar bu kemer gibi. İsterseniz boyundan asabilirsiniz. İsterseniz kemer gibi. Ben kremini aldım. Hem burada var hem burada. Bence bu da çok güzel. Buraya işte gene anahtarımı, paramı koyarım. Buraya telefonumu, cüzdanımı falan koyarım. Hem kemer gibi hem de krem aldım. Beyazı vardı. Başka renkleri vardı. Krem her şeyle uyar. Nude tonu aldım. Daha güzel. Şöyle size şeyini de göstereyim aslında.
Bu da şöyle görünecek. Şu an takmaya başlamadım. Tabii altındaki şey böyle ince bir şey. Pantolonlarla falan bu da güzel bence. Gerçekten kumaşını beğendim. Bayağı yumuşak. Sert değil. Bunu aldım. Sonra bu neymiş? Ha, kemer de almıştım. Daha çok aksesuar tarzı oldu. Şöyle. Beni biliyorsunuz ben kahve tonlarını çok seviyorum. Yani inanılmaz hem de. Bunu böyle gömleklerle, elbiselerle falan da düşündüm. Ya da şortların üst, içine, yani şortun pantolona kemer olarak düşündüm. Şöyle bir görüntüsü var. Kahve tonu. Bu da tam benlik. Bu da çok güzel olur. Bir tane daha kemer almıştım, doğru. Bir de hiç beyaz kemerim yok arkadaşlar. Hiç beyaz kemerim yoktu böyle düz. O yüzden beyaz kemer aldım. Şurada da şöyle detayı var. Çok sevdim bunu da. Bu da aynı şekilde şöyle duracak yani taktığımda. Bu da kot pantolonlarla çok güzel gider. Böyle siyah pantolonla siyah şortuma da böyle beyaz kemer ya da böyle siyah elbisemi daraltmak istediğim zaman da güzel olur diye aldım. Bir de son olarak çantam. Bir tane daha var. Bu çantanın rengine ben aşık oldum. Şöyle vişne çürüğü tarzında. Bu da gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Hem de yani gerçekten kaliteli ya şeylere. Beğendim bayağı. Şöyle şurada şöyle kırmızı detayı var. Hoşuma gitti yani. Şöyle yandan da olabilir, asabilirim. Bu da çok hoş. Bunda farklı rengi vardı. Bunu aldım. Terliğimin rengini şaşırabilirsiniz. Ben de pek görmediğiniz bir renk. Bakın yeşil. Yeşil aldım çünkü bunun beyazı falan da vardı. İşte pembesi vardı, kremi vardı. Beyaz başka terliklerim var. Dedim ki şöyle yeşil alayım ve bence açıkçası şöyle bile çok güzel uyum sağlar yeşille turuncu. Ben mesela yeşil yeşil yapmaktansa böyle mesela atıyorum beyaz bir pantolon giydim. Üstümde de böyle daha nude tonlu bir şey var. Mesela yeşil turuncuyla çok güzel bence renklendirilebilir diye böyle aldım. Hem bunları düşündüm. Hem de yeşile beyaz da gider. Kırmızı çok güzel gider. Mesela bakın bununla da uyar. Kırm- gerçekten çok güzel gider yeşil. O yüzden şöyle yeşil almak istedim. Beyaz başka bir terlik almıştım farklı bir markadan. Bunlar da böyle. Elbiselerin altında siyah, beyaz, kırmızı her şeyin altına uyar diye düşünüyorum. Bakın kırmızı demişken aslında göstereyim şöyle. Bakın ne kadar kırmızı ojelerime ne kadar güzel duruyor. Yeşille kırmızının uyumunu da çok severim. Ve koyu yeşil olduğu için hoşuma gitti. Öyle bugünkü alışverişim dediğim gibi bir tane terlik, genelde hep çanta kemer ağırlıklıydı. Ee, size göstermek istedim. Artık kıyafetlerle, kombinlerle görürsünüz zaten. Şimdi kahvaltı edeceğim. Bir kahvaltı hazırlığına geçiş yapacağız. Gibi mutfağım temiz arkadaşlar. Süper. Bu işi seviyorum. Şimdi bugün güzel bir kahvaltı edeyim. Peynirimi çıkartayım.
Zeytin. Birkaç gündür müsli tarzı yiyordum da bugün güzel bir kahvaltı hazırlamak istedim kendime. Hmm. Domates, biber, patlıcan. Arkadaşlar ben domatessiz yapamıyorum. Domates, peynir, zeytin. Zaten bir tane kalmış. Yumurta almam gerekiyor. Ekmeğimi alayım. Tamamdır. Bir tane salatalık. Çok sade. Domates, peynir, zeytin, salatalık, yumurta. Şöyle göstereyim keçi boynuzu özü. Bu gerçekten yani pekmez tadında zaten tadı. Tahinle karıştırdım ama şey dün bir tane akşam canım çekti, karamiyo yedim. Ondan sonra bir tane karamiyo yedim. Ne olacak? Bir tane karamiyo yedim yani. Bir de beş altı tane kiraz yedim. Canım tatlı istedi. O yüzden tatlı yediğim için dün akşam çikolata yediğim için şu an canım tatlı istemiyor. Bugün akşama doğru belki canım isterse bir şeyler atıştırırım gene. Ondan böyle bir kahvaltı hazırlayacağız. Bak yeterli bence. Çok bir şey koymayacağım zaten. Domateslerimi ve salatalıklarımı yıkayayım öncelikle. Diyet tulum. Bu diyet tulum bizim şarküteriden babamın. Çok güzel ama bunu ben tostun içine koyuyorum. Kaşar gibi eriyor. İstanbul'da Namlı'da falan satılıyormuş. İzmir'de Pehlivanoğlu'nda satılıyor. Paşa Çiftliği'nde satılıyor. Kaya Çiftliği'nde satılıyor İstanbul'da. Başka şarküteride var. Dikili'de de bizim şarküteride var Sancak'ta. Merak edenler için. Zaten peynir çekilişi gelecek. En yakın zamanda peynir çekilişi gelecek. Bir İzmir'e gideyim.
That no other eyes reveal. That no other eyes reveal.
Tatam, kahvaltım hazır arkadaşlar. Şöyle salatalıkları uzun uzun doğradım. Ve çıtır çıtır yiyeceğim. Çok güzel çünkü. Hep parmağımla, elimle yiyeceğim yani. Domatesim, yumurtam, peynirim, zeytinim, bir dilim de tam buğday ekmeğim. Şöyle küçük minik tabakta yaptım zaten. Bakar mısınız? Haftaya güzel. Bugün günlerden pazartesi. Pazartesi şöyle güzel enerjiyle başladım renkli tabaklarla. Böyle gözümüz doysun. Başlamış benimki. Şimdi şöyle güzel bir kahvaltı eşliğinde izleyeyim. Çok keyifli ya. Ya kaç kere izledim bilmiyorum ama hala izlemeyi seviyorum ve bir heyecanla izliyorum. Tek heyecanla izlediğim dizi olabilir ki eminim hepinizin öyledir. Yani on bir yıl önce çekilmiş ama o zamanki ekip, işte oyuncular, prodüksiyon, her şey çok kaliteli ve çok iyiymiş yani. Bravo. Neyse artık kahvaltımı edeyim. Çok acıktım. Arkadaşlar kendime şöyle sade bir Türk kahvesi yaptım ara öğün. Yarım muzumu doğradım ve keçi boynuzu özü bir çay kaşığı koydum. O kadar güzel gözüküyor ki sanki böyle tatlı gibi. Hem enerji versin. Dışarıda biraz işlerim var. Daha spor yapmadım. Spordan önce de bir enerji versin. Hem de bir ara öğün yapmak istedim. Gerçekten çok sağlıklı. Hem de tatlı ihtiyacını da gidersin. Çıktım ben. Şimdi birkaç eksiğim var. Rüzgar umarım sesim geliyor. Birkaç eksiğim var. Yani böyle ince askılı atletler almak istiyorum. Düz renk daha doğrusu bluz, basic şeyler almak istiyorum. Onları falan ayarlayacağım. Birkaç işim var. Hem bir alışveriş yapacağız. Market alışverişi falan öyle. Hava buz gibi bu arada.
A few moments later.
Arkadaşlar dünyanın en basit şeyini arıyorum. İnce askılı body atlet. Düz renk. İşte siyah, kırmızı, beyaz, kahve. Yok. Ya da Antalya şifon var ya da gerçekten atlet gibi var. Ben atlet gibi değil de böyle hani şık oluyor ya. Hani şortların üstüne düz renk giymek için. Sanırım internetten alacağım. Yani hiçbir şey bulamadım. Hep böyle zor olan, hep böyle renkli, çiçekli falan. Hiç düz yoktu. Çok kötü bir alışverişti. Hiçbir şey almadım. İstediklerimi bulamadım. Bari market alışverişimi yapayım.
Arkadaşlar kendime marketten şöyle kiraz aldım. Kiraz yerim meyve olarak. Bir de müsli aldım. Şöyle iki paket daha var. Toplam üç paket ve süt aldım. İşte poşet çay falan filan. Böyle bir alışveriş yaptım. Yumurta. Bir de bulaşık tabletim bitmişti. Şöyle Finish'in şunu deneyeceğim bakalım. otuz tablet diyor. Finish'ten memnunum. Geçenki de Finish'ti. Güzeldi. Şurada dolmalarım pişiyor. Bulgurlu dolma yaptım. İki gün yerim diye düşünüyorum. Yanına da e, böyle bir söğüş salata yapacağım. İşte soğanlı, domatesli, salatalıklı, biberli, bir de cacık olmazsa olmaz. Akşam yemeğim böyle olacak. Şimdi hazırlandım. Ne vakti? Spor vakti. Sporumu yapacağım. Ama göstermeyeceğim. Zaten arkadaşlar bugün yirmi dördüncü günü. Yani yarın son yirmi beş günlük biliyorsunuz. üç güne falan zaten hem sporum hakkında konuşacağım hem ölçüm yapacağım. Zaten çok güzel bir video gelecek. Birkaç vloglarımda zaten göstermiştim. O yüzden o zaman ben artık kaçıyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Dünden başlayıp bugüne giden bir vlogtu. İki gün bu arada hep iki gün iki gün çekiyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. O zaman benden bugünlük bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.